Evet arkadaşlar, burakheryerde kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizinle birlikte büyük gün gördüğünüz gibi ekranda ne tableti var ve ekranda kimler var? Tabii ki de Among Us'ler var. Among Us, yani Among Us. Ama şeyini oynayacağız, Roblox versiyonunu. Ee, biz daha yeni oyuna girdiğimiz için oyun dedi ki bunları ölü sayayım ya. Dışarıdan ses geliyor olabilir. Bu çocuk gitti. Aa, şansa bakın. Direkt oyun bitti. Takım arkadaşların kazandı yani. Biz kazandık. Katiller kazanamadı. Aa, kırmızıydı. Zaten ben de kırmızı yapacaktım. Şansa bak. Şapka yapalım. Şapkamız şöyle kral tacı olsun. Ciltimiz ise ne olsun cilt? Cildimizi güzel bir şey yapalım. Hı. Arkadaşlar şansa bunu buldum. Yani ben de bunu arıyordum. Güzel oldu. Böyle mi olsa? Yok yok, böyle olsun. Ve karakterimiz böyle. Şuna oh dedi. Bir şeyler diyor ama. İki tane var. İki tane katil, katil değiliz. Görevlere koşacağız. Ben bunu çok bilmiyorum. Bunda ha böyle basılı tutacağız. Tamam mı? Görevlerimiz var. Oyundaki görevleri yapınca ne oluyor ben de bilmiyorum. Hiç yani görevleri yapıp bitiremedim oyunu. Şuradan. Hadi elektrik olsun. Hmm, hmm. Kim ölmüş? Siyahlı ölmüş. Bir de birinci turdan ben gidiyormuşum. Tövbe tövbe. Çok saçma olurdu. Hangisine oy versem? Ben şu ben şuna verdim. Ben de oyumu verdim arkadaşlar. Acaba bana veren olmuş mudur? Çünkü ben beni hiçbirisi görmedi.
Oo, maviyle gidiyor. Beyazı iki kişi oy vermiş, mavili. Abi niye bu bu oyunda gibi herkesin saçı? Oo, buldular. Adamlar ya. Bir tane imposter kaldı. Şu görevi yapayım. Acil diyor galiba. En yakınını gösteriyor galiba. Yine aynı. Görev tamamlandı. Orada iki tane daha görevim var. Hadi yapma be. Şu iki elektrik görevini de yapayım da. C, C'ye, bir, bire, D, D'ye, B, B'ye. Tamam. Şunu da yapalım. Ne yapacağız? Çok kolay. İki tane görev kaldı galiba. Ben şuna git. Acil diyor. İki tane acil görev var. Şunları hızlıca yapayım. Buradan gitmiyoruz. Acaba kim gitti? Niye bastı? Boşuna basmış. Bence şu pembeli. Niye boşuna basarsın yani? Niye? Imposter kim? Hadi oy verelim. Abi bak kesin bu. Ben yine oyumu ona vereceğim. Verdi. İki kişi oy vermedi. Ben hep beyazlıya vereceğim. Beyazlıdan çok şüpheliyim. Kesin beyazlı. Sekiz kişiyiz bu arada. Arkadaşlar bu videoların devamı için diyecektim. Berabere. Yine mi yapacağız? Kimse dışarıda atılmadı. Hala bir imposter. Arkadaşlar bu videoların devamı için abone, like, bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu oluruz ve devamı gelir. Hadi bu kadar önemli ne var? Aha. Aha. Çok kolaymış. Ben de önemli bir şey zannettim. Bu ne? Ne yaptım? Önemli şeyler var onların. Şey yapalım böyle yapıyorsa demek ki önemli bir şey. Bu imposter kim acaba ya? Hadi bu da son.
Ne oldu? Ha? Yeşille mi? Yenilgi. Katil kazandı ya. Karakterim çok tatlı. Ha, ben şunu dinleyecektim. Hadi desene. Oh! Kardeşlerimi gördün mü? Küçücük boyun var. Onları arıyordum. Küçücük boyun var. Kardeşi nasıl? Lütfen onları bulmama yardım et. Artık diyebilir miyim? Küçücük boyu var. Bunun kardeşi mi var ya? Among Us. Dı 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 dı. Dı dı dı. Bındım bındım. Sahtekar ol diyor. Roblox. Şansa gelirse sahtekar oluruz. Aha, aha. Şimdi benim zamanım. Katiliz arkadaşlar. Şunu yapmış gibi yapayım. Ölür. Ne oldu? Bir kişi mi öldü ya? Ben bir kişiyi öldüremedim. İnşallah bana vermez. Kesin beyazı bana verecek. Çok şüphelendi. Yanında gezdim falan filan. Katile vereyim mi? Ben beyazlıya veriyorum abi bak. Beyazdı çünkü beni atabilir bak. Beyazlı kesin bakın bana verdi şu an. Oha! bir, iki, üç, dört, beş kişi mavi atmış. Ben beyazlıya verdim ve mavili imposter değildi. İki imposter kaldı. Onlardan biriyim ben de. Ben de şöyle gideyim. Görevim varmış gibi. Öldür. Şuraya gideyim de şunu yapmış gibi yapayım. Kill açılsın bir. Hadi kill açıl. Hadi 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 hadi. Hadi. Aha, bitti işiniz şimdi. Şimdi kill açıldı yani öldürebilirsin diye. Burada.
Ben bir şey yapmadım. Aa, o yeşilli doğru ya, o benim takım arkadaşım. Hı, hı. Evet, yeşilli benim takım arkadaşım. O basmaz, öyle bir şey yapmaz. Hı, hı. Abi iyi olmuş. Beyazlının gitmesi iyi olmuş. Bence diyelim ki turuncu atalım. İnşallah ben ölmem. İnşallah ölmem. <laughs> Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar ya. Siyahlı da öldü bak. Siyahlı da şüphelenmiştir benden. O kadar öyle bekledim. Ama onu ben öldürdüm. Hadi oylar ediliyor. İnşallah ben gelmem. Aha. Aa, hiçbirisi gitmiyor. İki imposter kaldı acaba. Neredeler iki imposter? <laughs> Ya arkadaşlar çok iyi oynamıyorsun şu oyunu ya. Şurada biraz bekleyeyim, tamam. Benim bir şey bulmam gerekiyor, bir tane görev. Ah, kapandı kapılar kapandı. Ben de. Ah. Git! Kardeşime dedim. Git diye Berkay'a. Kardeşim Berkay'a dedim. Git. Aha. Şuradan da çıktım. Hadi bir kişi çıksın önüme ya. Bir kişi çıksın önüme ya. Bir kişi hadi ya. Bölgeden ayrıl, bölgeden ayrıl. <laughs> Bölgeden kaçtım öldürüp. İnşallah fark etmemiştir benim buraya girdiğimi. Hadi. İnşallah fark etmemiştir buraya girdiğimi. Çünkü bir kişi daha öldürdüm. Arkadaşlar çok iyi gitmiyor muyuz ya? <laughs> Kazandık. Kazandık, kazandık, kazandık. Arkadaşlar çok iyi oynamıyoruz mu? Bu tur da son tur olsun ya.
Son turumuzu da yapalım. Videomuzu bitirişelim ya. Annem çağırıyor. Onun için videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, burada videomuzu bitirdik. Beğendiyseniz like, abone, yorum, bildirimleri açabilirsiniz. Hmm, Herkes kendine sağlıcakla baksın. Görüşürüz. Bay bay.